Selamün aleyküm arkadaşlarım. Hayırlı akşamların olsun, hayırlı günleriniz olsun. Bugün çocuklarım daha doğrusu bana Dubai çikolatası yapıyorlar. Ben de dedim bana da destek olsun dedi. Anne gel. Hem biz yapalım sen de çekersin sayfana şeyine atarsın dediler, kanalına dediler. Şöylece torunlarım Dubai çikolatası yapıyorlar. Kızım da tabii ki ona yardımcı oluyor çocuklarına. Dediler ki anneciğim gel senin sayfanda da bir Dubai çikolatası olsun. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? Bugününüz nasıl geçti sizlerin? Bizlerin şükürler olsun. Yavaş yavaş iyileşiyoruz. Toparlanıyoruz işte. Dökerken anne. Şöyle. Ben oturuyorum arkadaşlar. Çocukların destekleriyle inşallah olacak bir şeyler. Şimdi çikolatayı herhalde kalıbına döküyorlar. Evet, şöyle güzel bir şey. Oh, ellerinize sağlık çocuklarım. Arkadaşlar bir Dubai çikolatası olmuş 400-500 lira. Ne gerek var? Şöyle güzelce yapsın, hem el emeği, el lezzetli, çok tatlı güzel olur. Tabii ki sağ olsun kızımın el emeği, eli de çok lezzetlidir. Onun ellerinde şöyle güzel bir Dubai çikolatası yiyelim bakalım inşallah. Buyurun gelin hep birlikte bir kahve yanı yapalım. Bir kahvemizi içelim. Bekleriz arkadaşlar. Arkadaşlar kızımın evindeyim, hani söylediğim gibi. Hani evimdeyim evimdeyim diyorum ama kimisidir ya ne zaman evine geldin falan. Şu an kızımın evindeyim. Sağ olsun beni bırakmadı anneciğim. Yalnız evde tek başına kalamazsın. Kızımın evindeyim. Allah razı olsun kızımdan, çocuklarımdan, torunumdan, damadımdan, hepsinde. Evlatlarım hep destekçim yani benim.
Şu an böyle şey yapıyorum. Çikolatayı içine dağıtacağız.
Anlatabilirsin kızım. Ben tabii ki orayı tam göremediğim için olsun.
Ya herkes biliyor artık aslında da hani böyle kalıba çikolataları biraz şöyle dağıtacağım.
Yine de bir fikir olur. Hı hı.
Ondan sonra da bir dolaba koyacağım. Hafif alt tabakasını dondurup bu arada da üst içinin dolgusunu hazırlayacağız. Dolgusunda kadayıf, birazcık tahin ve Antep fıstığı ezmesi.
Yaptığımız şey. Hı hı.
Biz biraz aradık aslında Antep fıstığı ezmesi, şansımıza bu sefer bulamadık. A101'den. İçerisinde kadayıf var ama çok böyle Güzel olmadığı için kendim ekstra kadayıf da kavuruyorum şu an.
Kavrulunca daha güzel oluyor. Geçen gün yaptığım daha güzel olmuştu anne.
Evet. O çok güzeldi.
Daha böyle kokumlu oluyor kavrulunca.
Tabii tabii. Ya şimdi bunun içerisinde var. O sadece şeydi. Sadece Antep fıstığı ezmesini bulabilmiştik o zaman.
Hı hı.
Birkaç markete baktık. Şimdi geceyle de çok gezmedik.
Ha.
Bulsa, bulurduk ama şu an kavruluyor.
Olsun, ne olursa olsun el emeği. Kavruluyor mu? Tamam.
Hı hı.
Heh. Hepsinin lezzeti ayrı olur. O arkadaşlar yapın böyle yiyin. Hazır almaktansa.
Yani
Biraz maliyeti herhalde hemen hemen aynıya varıyor ama olsun.
maliyeti çok.
O da bir şey yani el emeği.
Ya çocuklara eğlence.
Çocuklara eğlence oluyor daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar donması lazım.
Aynen, bir bu tabakayı donduracağız.
Yani şu anda donmaya konuldu arkadaşlar. İç malzemesi hazırlanana kadar onlar da donacak.
Aslında kavrulmuş zayıf ama ben yine de şöyle bir ateşte tutuyorum çünkü daha güzel oluyor ya. Onların kavurduğu sanki böyle kavrulmamış gibi geliyor bana. Şöyle bir kaşık kadar yağ dökmesini döktük. Tahin.
Antep fıstığı yedin ya, ondan olmuştur.
Şimdi böyle bir iç hazırladık. Aslında içerisine tahin, Antep fıstığı falan kattık. Çikolatamız büyük ihtimalle hemen donmuştur. Evet.
Aslında arkadaşlar onu çocuklar el birliğiyle yaptılar. Bana destek olsun diye ama o anda videomuzu çekimini yapamamışız. <laughs> Biraz yarım mı kaldı ama kızım anlatıyor içinde ne kattıklarını. Anlatır mısın kızım?
Tahinimiz var. Hafif kavrulmuştu biraz önce de söylediğimiz gibi. Yani tahin ekledik. Bir iki kaşık kadar ekledim. Ben tahin tadını daha çok sevdiğim için kadayıfa.
Evet.
Biraz da Antep fıstığı ezmesi kattık. Bir güzel böyle bir kıvam elde ettik. Yani göz kararı deriz ya, öyle biz ölçü falan yok bizde.
Ay başını vurdu. Kapat. Ha.
Şimdi böyle donmuş alt tabakamızın içine bunları yerleştireceğiz.
Arkadaşlar. Heh, koy kızım.
Üzerine de tekrar şu an erimekte olan çikolatamızı kapatacağız. Tekrar dolaba koyacağız.
Kafana dikkat et Mihrimah.
O arada bir güzel kahvemizi yaparız. O arada donmuş olur zaten. Hemencecik donuyor. Değil mi Mihrimah?
Mihrimah Hanım'ın isteği üzerine Dubai çikolatamızı yapıyoruz. Bu kaçıncı yapışımız bilmiyorum.
Bizlere afiyet olsun. Sizlere de fikir olsun arkadaşlarım. Bakın bu konu hakkında bize yazmak istedikleriniz, yani eksik yaptıklarımız var mı? Tabii ki bizler bildiğimiz böyle göz kararı yapıyoruz değil mi kızım ya?
Yani. Aynen bildiğim. Biz de sosyal medyadan gördük.
Aynen. <laughs> Bize desteklerinizi bekleriz. Bu konu hakkında olsun, şey olsun.
Ekle anneciğim. At içine.
Tabii ki. Yazın. Ondan sonra yorumlara atın.
Yorumları atın.
Tabii seviniriz.
Yanlış yapıyorsak da.
Yanlış mı yapıyoruz? Tabii eksiği fazlası, eksiği vardır. Fazlasını bilemezdik ama bizlere destek olun. Bu konuda da destek olun inşallah arkadaşlarım.
Kaşığı bir temizleyelim şöyle. Hı. Dur bir tane. Bir dakika bir tane. Şimdi bunu ekleyebilirsin Mihrimah. Düzelt bir tanenin içine.
Dikkat et oğlum.
Getir anneciğim.
Elinizi yakmayın.
Koy oğlum. Tamam.
Aferin benim oğluma.
Bekle şu tarafa alayım. Ben şunun içine bir tamamen düzelteyim.
Dikkat et Mihrimah. Yavaş kafanı vuracağım. Şu an ben göremiyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Gerçekten oturduk burada. Gerçekten merak ediyorum nasıl bir şeyler oluyor orada diye.
Bolca doldurduk vallahi. Bu hani istiyorsunuz ya anne nasıl şey oluyor içi diye. İşte böyle.
Evet.
Bol kadayıf. Bir dahakine fındıkla yapalım.
Evet, farklı olsun.
Fındık ezmesi ve fındık.
Arkadaşlarım bu videoma desteklerinizi bekliyorum. Bolca yorum, bolca like'larınızı bekliyorum.
Biraz biraz dök. Evet.
Kafana dikkat et Mihrimah. Ay bir tanem kafasını vurdu. Kız prenses. Dikkat et bebeğim. Heh.
Yavaş anneciğim.
Akıllı.
Biraz daha düzeleyim, biraz daha ayağa kalkayım arkadaşlar. Videolarımız son hızla devam edecek inşallah.
Bir dakika bir tane. Bir dakika bir tane.
Ama şu an <laughs> malum biraz sıkıntılı bir süreç, sıkıntılı bir zaman.
Metehan bir ver oğlum. Bak gel ne kadar koyacağını göstereyim Metehan.
Metehan gel.
Şöyle koyarsan benim için de kolay olur. Gel.
Yardımcı olmak ister misin Metehan anneciğim? Hadi.
Koy Mihrimah.
Lütfen.
Tamam. Bana bırakır mısın bir tane bir? Çünkü bu şekilde şimdi çikolatamız donacak. Bekle. Bunları bir...
Böyle küçük şeylere de olur mu Gonca? Ben kızım şey hani böyle buzluk kapları var ya böyle elastik.
Ne? Evet, küçük küçük. Tabii tabii olur.
Onlara da olur değil mi?
Aynen. Yani kap sana kalmış.
Hı hı.
Kare kaba da yapabilirsin. Bizim böyle kalpli bir kek kalıbımız var.
Evet.
Seviyoruz bunu da. Bir de büyük bir dilim oluyor.
Yani bir kişiyi doyuruyor diyorsun.
Aynen.
<laughs> Ve bir an aklıma geldi yani böyle elastikten kaldırması, şey yapması güzel olur.
Çok rahat. Var var evet. Ya her şeyde yapıyorlar.
Hı hı.
Bir de artık kaplarını da çıkartmışlar.
Ver ver. Metan.
Hemen üretmişler.
Yok annen yardım istersen. Tamam. Hı hı. Çocuklar için böyle küçük çocuklar için hani bir tatmaları için değil mi?
Evet evet.
Küçük küçük çıkartayım bana.
Ver Mihrimah. Metehan şunlara doldur oğlum. Şuna biraz daha akıt. <laughs> Güzel mi tadı? Hı hı.
Bütün hızla bana destek için çalışıyorlar benim çocuklarım. Teşekkür ederim. Desteklerinize çok teşekkür ederim çocuklarım ve arkadaşlarım, canlarım. Hepinizden Allah razı olsun. Öpeyim seni bir tane.
Oldu.
Oh, efendim bir tane.
Tamam.
Konuşabilirsin Mihrimah. Açık açık söyleyebilirsin. Konuşmak ister misin? Tamam. Hı hı. Evet, ondan kaldı mı? Döktünüz. Evet. Hı. Sen yaptın. Aferin benim kızıma.
Tek başına yaptım.
Tek başına yaptın. Tabii sen yaparsın. Aferin benim akıllı kızıma. Ama oraya çıkarken de dikkat et Mihrimah. Kafanı vurursun yine. Aferin.
2-3 dakikada herhalde hemen donuyor kızım, değil mi?
Buzda hani şey zaten silikon ya kap.
Anne.
Zaten çikolata da benmari usulü eriyen bir çikolata olduğu için
Yani donacak yer arıyor. Aynen.
çabuk donması çabuk oluyor demek ki. Mete Hanım da bana bir taraftan tattırıyor. Lezzeti süper. Fevkaladenin fevkinde mi derler, ne derler? <laughs> Öyle. Evet, şu an bizlerle arkadaşlar.
Bitti.
Hayırlı akşamlar arkadaşlarım. Hepinize teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, çikolatalarımızı yaptık. Çıkarttım. Gayet de güzel oldu. Birazdan yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Kahvelerimizi de yaptık.